Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz ve bugün güzel bir challenge oynayacağız. Bugün arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte chest'te hangi silah çıkarsa çıksın o silahla sadece chest'te bir tane chest açacağız ve o chest'te herhangi bir silah çıkarsa onu alıp başka silah almadan win almaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle bir challenge koymak istedim. Başka YouTuber'dan gördüm böyle bir sevdiğim şeyi. Yok o zaman. Bugün kazanmayı hedefliyorum. O yüzden lafı uzatmadan başlayalım. Evet, şu anda geldim. Açtık. Ve bu silahla win almaya çalışacağız bakalım. Abi var. Uf. Tamam, öldü bu. Allah. Mesela arkadaşlar şu anda elimde bu silah var ya, bunun mavisini en iyisini alamayacağım. Şu anda yeşilini sadece bu silahla win almaya çalışacağız yani. Bu kadar. Ve şu anda yani bir kill var. Her yeri gezdim. Lootlara bakar mısınız? Lama buldum orada. Video çekmedim. Burada Biggie varmış lan. Ver Biggie ver. Bir daha inmiş tamam. Yok. Medkit var burada. Neyse bende cık cık var. Ne sıkıyor? Oo. Benim namı. Bot nerede bu kadar? Uf. Öldü bu da. Kuracağım ki. Ne olur. Dur. Ne olur hızlı ol, hızlı ol. Tamam. Geçmiş olsun orada kim varsa. Ölmedi. Güzel. Aa, vuramadım.
Kapat üstünü. İç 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 iç. Çilemiyor ki. Ya işte bu silahdan nefret ediyorum. Evet, buraya indik. Ne olur güzel silah ver bak, ne olur. Yok, sen de dalga geçiyorsun sen benden. Yok, bu dalga geçiyor ya. <laughs> Bir var. Yukarıda. Uf. Canıma bak. Şunu alabilir miyim ya? Ne olur. Ne olur şunu alayım. Alamıyorum, neyse. Artık bir görevi de yerine getirelim yani. Bu silahla win almaya çalışacağız. Yani full pusarak oynayacağım bu arada yani. Full pusarak. Lan. Lan bu zor. Oy. Mesela şunu bak, şundan aynısını alamam çünkü bende var ve hiçbir başka silahı da alamıyoruz. Biri mi var? Biri mi var? Bir varmış. Lan dur. Wow. Oğlum bu silahla 3 kill aldım lan. Hepsi bot. Aa, biri varmış. Burada biri mi var? Evet, orada biri var. Allah kullanırım. Bak. Niye kaçıyorsun mal? Lan. Bak yine. Nasıl gerçekleşmiyor? Aa, sık. Ya bak şu piçe bak. Gitti. Aa, buradaymış.
Hay vuramadım. Woo! Abi. Çok iyiyim lan. Tabi başka bir daha varmış. Vallahi giderim. Lan doğru. Daha da diğer var. Ah. Ah. Mermiyle. Ya bak. Bu oyun mu şimdi? Mermim yok ki. Arkadaşlar ne olur şu silahı. Ne olur, ne olur verin. Ne olur kullanayım, izin verin. Ne olur arkadaşlar. Sadece bu. Sadece pomp. Sadece pomp. Mermi kalmıyor. Ne olur affedin. Yukarı çıktılar bunlar. Lan. Çıkılmıyor. Açık olur. Nerede lan bunlar? Mermi var mı burada? Silah bende kalsın, mermi olur lan. Arkadaşlar bu silah bende kalsın ne olur ne olur. Bak bu silah, hiçbir silah, başka silah almayacağım. Bu silah bende kalsın ne olur. Ne olur arkadaşlar yani. Kusura bakmayın ne olur, bak bu bende kalsın bu. Sadece bu silah. Bir daha başka silah almayacağım lan. Beyazına bile razıyım. Ulan cakca hiç. Ya bak. Amına koyduğumun silahına bak. Umurumda değil. Ben bu challenge'ı bir daha çekmem. Bittim. Bitti. Ben bu challenge'ı bir daha çekmem. Adam gibi silahımı alır, win'imi alırım. Umurumda değil. Adam gibi silahımı alır. Adam gibi silahımı alır, kazanırım bu maçı. Tamam. Liz mutlu mahalleye geldim. Harika silah yok.
Oldu. Ya, ya bakın. Arkadaşlar yeter artık, yeter yeter yeter. Arkadaş 26 ne? Canı 26 ne? Her maç oynadığımda canı 26 30 26 30 26 30. Sıkıldım artık bu silahla. Bu demişlerden ya yeter. Çıkacak. Kur'an çarpsın ki kaçarım. Kaç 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 kaç. Bir var. Değil mi? Tak diye headshot vururum. Aç. O umurumda değil arkadaşlar. Vallahi artık görev mörev artık yeter. Tabii ki de başka görevleriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Şu anda Jack içiyorum. İnşallah birisi tak diye sniper headshot kafama yemem. Kusura bakmayın. Hop. Tamam. Gidebiliriz. O ne be? Sniper'mış ya. Orada fight atıyorlar oğlum. Ben siz fight Fırlat. Oy. Bir tane kaldı değil mi? Sniper'da geri dönelim mi? İzle. Uf. Ha. İşte yedim seni piç. Sakın okura. Ha bir de bot ya. Ya. Oğlum team misiniz oğlum siz? Ne yapıyorsun oğlum?
Ebenin amı öl. Ölmüyor. Bu ne? Şaka mı bu? Ölmedi be. Ben orada bir şey gördüm. Ben orada bir şey gördüm. Ho ho ho. Ho ho. Şu eve gideyim. Çünkü bu ev yeni inşa edilmiş. Dediğim gibi. Hayatın hatasını yaptım bak. Daha hiç damage vermedim amına koyayım. Abi. Vurdum. Hayır. Yes! Yes! Dedim sana hayatının hatasını yaptın kral. Dedim sana hayatının hatasını yaptın. Uf, lootlara bak. Oho. Düşünsene. Düşünsene. Öl. Oo, sende şey var. Ebenin amı. Öl.